Merhaba arkadaşlar, ben Emre Hoca. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlanmış olan Aralık ayı örnek sorularının çözümlerini yapacağız. Milli Eğitim Bakanlığı iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı içerisinde ilk kez örnek soru yayınladı arkadaşlar. O yüzden bundan sonraki aylarda da takiplerini yapmaya devam edeceğiz. İlk sorumuz ile hemen başlayalım. elli katlı bir iş yerinde ikiden ona kadar numaralandırılmış dokuz tane asansör vardır. Bu asansörlerin her biri zemin kat hariç kat numarası asansör numarasının pozitif tam sayı katı olan katlarda durmamaktadır. Örneğin dokuz numaralı asansör kat numarası dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı ve kırk beş olan katlarda durmamaktadır. Onur ve Erdem bu iş yerinin farklı katlarında çalışmaktadırlar. Onur'un çalıştığı katta duran asansör sayısı Erdem'in çalıştığı katta duran asansör sayısından daha fazladır. Hemen şöyle not edelim. Onur'un katında duran asansör sayısı Erdem'den daha fazladır. Erdem'in çalıştığı katın numarası otuz olduğuna göre Onur'un çalıştığı katın kat numarası aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Arkadaşlar hemen şurada otuzu inceleyecek olursak bakın otuzda hangi asansörler durabilir? Yani otuzun çarpanları hangileridir şeklinde inceleme yaparsanız ikinin katıdır, üçün katıdır, beşin katıdır, altının katıdır ve onun katıdır. Bu durumda arkadaşlar otuzuncu katta bulunan Erdem'de beş tane asansör durmamaktadır arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Bakın durmuyor. Bu durumda geriye kalan dört tane asansör arkadaşlar Erdem'in bulunduğu otuzuncu katta duracaktır. dört tane asansör diyorum. Hemen Onur için inceleme yapalım arkadaşlar. Şimdi kırk sekiz. kırk sekiz için hangi asansörler durmayacak? Onu inceleyelim. iki, üç, dört, altı ve sekiz arkadaşlar. Dolayısıyla bu asansörler durmayacak. Yani bir, iki, üç, dört, beş tane asansör durmayacak. Geriye kalan dört tane asansör duracaktır. kırk iki için baktığımızda iki, üç, altı ve yedi arkadaşlar kırk ikinin böleni olan sayılardır. Dolayısıyla dört tane asansör durmayacak. Buna göre geriye kalan beş tane asansör duracaktır. otuz altı için incelediğimizde iki, üç, dört, altı ve dokuz arkadaşlar otuz altının bölenleridir. Bu durumda beş tane asansör durmayacak. Geriye kalan dört tane asansör duracaktır. yirmi dört için incelediğimizde iki, üç, dört, altı ve sekiz numaralı asansörler yirmi dördüncü katta durmayacak. Bu durumda geriye kalan yine dört tane asansör yirmi dördüncü katta durmuş olacaktır. Arkadaşlar bakın Erdem için dört demiştik. dörtten büyük olanı arıyoruz. Cevabımız o halde B şıkkıdır diyeceğiz.
İkinci sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıda her bir bölümü dikdörtgen şeklinde olan dikdörtgen biçimindeki bir iş yerine ait kat planı verilmiştir. Bu kat planı üzerinde bazı bölümlerin alanları gösterilmiştir. Bu iş yerindeki dikdörtgen biçimindeki bölümlerin her birinin kenar uzunlukları metre cinsinden birer doğal sayıdır. Buna göre planda alanları verilmeyen arşiv ve mutfak bölümlerinin alanları toplamı en az kaç metrekaredir demiş. Arkadaşlar bu soru tipi daha önceki yıllarda da karşımıza gelmiş bir soru tipi. Ortak kenarlarımız var. Dolayısıyla ortak kenarlarımıza elimizdeki alanların ortak birer bölen uzunluğunu vermek zorundayız. yirmi dört ve yirmi bire baktığımızda arkadaşlar her ikisinin de ortak en büyük böleninin üç olduğunu görebiliyoruz. Hemen şunlara üç diyecek olursak yan taraflara uzun kenarlarımız arkadaşlar sekiz ve yedi metreler kaldı. Ortak bir başka bölenimiz arkadaşlar bir ama buraya bir verdiğimizde uzunluklarımız artacağı için aradaki uzunluğumuz da artacaktır. Bu durumda alanımız en az olmaz, en fazla olur. O yüzden en büyük ortak bölenler üzerinden gidiyoruz. Alt tarafı incelediğimizde otuz otuz beş var. Her ikisinin de yine en büyük ortak böleni beştir arkadaşlar. Şu ortak kenarlarımıza beş metreyi yazıyorum. Diğer uzunluklarımız bakın beş kere yedi otuz beştir. beş kere altı otuz metrekare yapacaktır. Son olarak koridorumuzu inceleyelim. Arkadaşlar sekiz ve yedi on beş metre yapar. Bir de arada şurada x diyelim. X uzunluğumuz var. Yani on beşten büyük bir çarpan arıyoruz. otuz iki incelediğimizde bir kere otuz iki olabilir. iki kere on altı olabilir. Bakın on beşten büyük bir çarpan olarak on altıyı alabiliriz. dört kere sekiz dediğimizde ise on beşten büyük bir değer elde edemiyoruz. O halde yine on altıyı alalım arkadaşlar. on altı olabilmesi için x dediğimiz değerin bir olması gerekir. Aynı şekilde tamamı on altı olacağına göre alt taraf altı, yedi daha on üç, on altı olması için şurada y diyelim. Buranın da üç metre olarak gelmesi gerekir. O halde alanlarımızı belirleyelim. Arşiv dediğimiz arkadaşlar bakın bir kere üçten üç metrekare geldi. Mutfak dediğimiz ise beş kere üçten on beş metrekare geldi. Bunların toplamı en az on sekiz metrekare gelecektir. Cevabımız B şıkkıdır. Üçüncü sorumuz asal sayı ve aralarında asal sayılarla ilgili tanımlarımız verilmiş. İki raflı bir dolabın her rafına yirmi tane klasör konup her klasöre aşağıdaki gibi birer etiket numarası verilmiştir. Ece ve Melis bu dolaptan birer tane klasör almışlardır.
Aldıkları bu klasörlerin etiket numaraları iki tane asal çarpanı olan aralarında asal doğal sayılardır. Buna göre bu iki klasörün etiket numaraları arasındaki fark en çok kaçtır demiş. Arkadaşlar aradaki farkın en çok olabilmesi için birinin küçük sayıyı, birinin ise olabilecek en büyük sayıyı seçmesi gerekiyor. Bu durumda bir alttan bir üstten sayı alarak sayılarımızı inceleyelim. Mesela on biri alabilir miyiz? iki tane asal çarpan istiyordu. Dolayısıyla on biri alamayız. Çünkü on bir asal sayıdır. Bir tane asal çarpanı vardır. on iki dediğimiz asal çarpanları arkadaşlar iki ve üçtür. Dolayısıyla bakın iki tane asal çarpan elde ettik. Buradan on ikiyi alabiliyoruz. Üst tarafa geldiğimizde şimdi on iki çift bir sayı olduğu için aralarında asal olmasını istiyorduk ikinci şart olarak da elliyi alamıyoruz. kırk dokuzu aldığımızda kırk dokuzun tek bir asal çarpanı vardır. O da yedidir. Dolayısıyla ilk şartımız bu sefer sağlanmadı. kırk sekizi incelediğimizde iki ve üç asallarını görebiliriz arkadaşlar. Ama kırk sekiz yine çift olduğu için kırk sekizi de alamıyoruz. kırk yedi asal sayıdır. Bir tane asal çarpan içerir. kırk altıya baktığımızda iki ve yirmi üç asallarını görüyoruz. iki tane asal çarpanı vardır ama yine kırk altı ve on iki çift sayılar olduğu için aralarında asal değildir. kırk beşe bakıyorum arkadaşlar. üç ve beş asallarını içerir. Yani iki tane asal vardır. kırk beş ve on iki yine aralarında asal değildir. üçe bölünüyorlar. Yine alamadık. kırk dört çift olduğu için alamıyoruz arkadaşlar. kırk üç asal sayıdır. Bir asal çarpan içerir. kırk ikiye baktığımızda çift sayıdır arkadaşlar. Yani aralarında asal değildir ki arkadaşlar. Buradan sonra devam etmemize gerek yok. Çünkü şıklara baktığımızda en az şık otuz bir verilmiş. on ikiye otuz bir eklediğimizde kırk üç yapar ki bakın biz kırk ikinin altına düştük. O halde on iki ile herhangi bir değer alamadık. Hemen şuraları temizliyorum. on ikinin dışında yeni bir şeyler arayacağız arkadaşlar. on üçe geçiyorum. on üç arkadaşlar asal bir sayıdır. Yani bir tane asalı vardır. on dörde geçiyorum. iki ve yedi iki tane asal sayı mevcuttur. Hemen yine diğer uçtan sayı seçeceğim. Yine on dört çift olduğu için çiftleri hiç almıyorum. kırk dokuz sadece yedi içeriyor dedik. kırk sekiz çift almıyorum. kırk yedi asal sayıdır. Tek bir asalı vardır. O da kırk yedidir. kırk altı çift sayı almıyorum. kırk beşe geliyorum arkadaşlar. kırk beşin asal çarpanları üç ve beş demiştik. Yani iki tane asal çarpan içeriyor. Aralarında da asal olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. iki, yedi ve üç, beş çarpanlarından dolayı aralarında asal geldi. Her iki şartımızı da sağladı bu durumda arkadaşlar. Olabilecek değerlerimiz o halde en küçük on dörttür. En büyük kırk beş geldi arkadaşlar. Aradaki farkı istiyordu. Farkı arkadaşlar çıkarttığımız zaman otuz bir gelecektir. Bakın D şıkkından mevcut. on beşten devam edelim. on beşi aldığımızda üç ve beş asal çarpanlarımız vardır.
on beş için elliyi alamıyoruz çünkü beş ortak bölenimiz var. kırk dokuz zaten olmuyordu. Toptan eledik. kırk sekize baktığımızda iki ve üç asallarımız vardı. Aralarında asal olmadı. kırk yedide tek bir asal vardı. Toptan elemiştik. kırk altı için iki ve yirmi üç demiştik ki arkadaşlar bakın kırk altı ve on beş yine aralarında asal iki sayıdır. Yine bunların farkını aldığımızda kırk altıdan on beşi çıkarttığımızda yine otuz biri elde ediyoruz. on beş ve kırk altıyı aldığımızda da yine D şıkkını elde ettik. Diğer sayıları inceleyecek olursanız arkadaşlar karşımıza olabilecek herhangi bir durum zaten gelmiyor. Bu durumda cevabımız D şıkkıdır. Dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. A ve B marka ayçiçek yağları sadece aşağıda verilen şişeler içerisinde satılmaktadır. Bir markette bu ayçiçek yağlarının birer şişelerinin T L cinsinden satış fiyatları birbirine eşit tam sayılardır. Bu marketin beş on iki bin yirmi tarihinde A marka ayçiçek yağı satışından elde ettiği gelir iki yüz elli iki lira, B marka ayçiçek yağı satışından elde ettiği gelir ise yüz doksan sekiz liradır. Bu markette beş on iki bin yirmi tarihinde satılan B marka ayçiçek yağı miktarı A marka ayçiçek yağı miktarından en az kaç litre daha fazladır demiş. Arkadaşlar baktığımızda satış fiyatlarının eşit olmasını söylemiş. Dolayısıyla satış fiyatımız eşitse hem iki yüz elli ikinin bir böleni hem de yüz doksan sekizin bir böleni olmak zorunda. Hemen geliyorum bunların ortak bölenlerini belirliyorum. ikiye bölüyorum. yüz yirmi altı gelecektir. ikiye bölüyorum. doksan dokuz gelecek. üçe bölüyorum. kırk iki, üçe böldüm otuz üç. Tekrar üçe bölüyorum on dört, on bir geldi. Bakın on dört ve on birin başka ortak böleni yoktur. Dolayısıyla iki kere üç altı, altı kere üçten on sekiz liraya biz bunları satabiliyoruz. on sekiz liraya satış yaptığımızda ise on bir ve on dört tane şişe sattığımızı görebiliriz. Bakın A'dan on dört şişe, B'den ise on bir şişe sattık. Peki kaç litreye denk gelecektir bunlar? Bir şişesi bir buçuk litreydi. Dolayısıyla on dört ile bir buçuğu çarptığımızda arkadaşlar yirmi bir litre olduğunu görebiliriz. A markasından B markasına baktığımızda on bir şişe sattık. on bir çarpı ikiden yirmi iki litre sattığımızı görüyoruz. Aradaki farkımız arkadaşlar kaç litredir o halde? bir litre olarak karşımıza geldi. Cevabımız B şıkkıdır. Beşinci sorumuz asal sayı tanımımız verilmiş. Canan öğretmen Eylül ayı boyunca tüm derslerini E B A canlı sınıf uygulaması üzerinden hafta içi yapmıştır. Aşağıda Eylül ayına ait takvim yaprağı verilmiştir. Canan öğretmenin bir günde yaptığı ders sayısı o günün tarihine karşılık gelen doğal sayının asal çarpan sayısına eşittir.
Buna göre Canan öğretmen Eylül ayı boyunca E B A canlı sınıf uygulaması üzerinden toplam kaç ders yapmıştır demiş. Arkadaşlar hafta içi günlerde bakın hafta sonları yapmıyoruz. O halde şunları doğrudan atıyorum. Hafta içi günlerde asal sayı değerleri kadar ders yapmıştır diyor. Şimdi bakalım bir, bir zaten asal çarpan içermiyor. Dolayısıyla burada ders yok. iki, bir tane asal vardır kendisi. üç, bir tane asal kendisi. dört, iki üzeri ikidir yani bir tane asal çarpan içerir. yedi zaten asaldır bir tane. sekiz, ikinin üçüncü kuvvetidir. Yani bir tane asal çarpan içerir. dokuz, üçün karesidir. Yani bir tane asal çarpan. on dediğimiz iki kere beştir arkadaşlar. iki tane asal çarpanımız olacak. on bir asal sayıdır. Yani bir tane. on dört, iki kere yedi dediğimizde iki tane asal çarpan. on beş, üç kere beş dediğimizde yine iki asal çarpan. on altı, ikinin dördüncü kuvvetidir. Yani bir tane asal çarpan. on yedi asaldır bir tane. on sekiz, üçün karesi çarpı ikidir arkadaşlar. Yani iki tane asal çarpan. yirmi biri üç kere yedi diyorum. iki tane asal çarpan. yirmi iki için iki kere on bir dediğimizde iki tane. yirmi üç asaldır bir tane. yirmi dört için arkadaşlar ikinin üçüncü kuvveti çarpı üç diye yazacak olursak iki tane asal olduğunu görebiliriz. yirmi beş beşin karesi yani yine bir tane olacaktır. yirmi sekiz ikinin karesi çarpı yedi dediğimizden iki tanedir. yirmi dokuz asaldır bir tane. otuz dediğimiz ise iki çarpı üç çarpı beş yani üç tane asal çarpan içeriyor. O halde toplam ders sayımız arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on bir, on üç, on dört, on beş, on yedi, on dokuz, yirmi bir, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi sekiz, otuz bir tane ders yapmışız. Cevabımız C şıkkıdır. Altıncı sorumuza baktığımızda aralarında asal sayıların tanımı verilmiş. Yukarıda verilen iki yaya aşağıdaki gibi birer cisim asılmıştır. Bu yaylarda gerçekleşen uzamaların santimetre cinsinden değerleri aralarında asal iki doğal sayıdır. Birinci yayın son durumundaki uzunluğu kırk beş santimetre olduğuna göre ikinci yayın son durumundaki uzunluğunun santimetre cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Arkadaşlar bakın başlangıçta yirmi beş santimetreydi. kırk beş santimetre olmuş, yani uzama miktarı kaç santimetredir? yirmi santimetre. Şimdi bize diyordu ki uzama değerleri santimetre cinsinden aralarında asal iki doğal sayıdır. Yani şuradaki x değerimiz olsun. otuz beşi çıkarttığımızda elde edeceğimiz uzama miktarı ile yirmi aralarında asal olmak zorundadır. Şıklarımıza bakacağız. Hangisi olabilir demiş çünkü. Şimdi A şıkkı altmış. Arkadaşlar altmış santimetre olsaydı altmıştan otuz beşi çıkarttığımızda geriye yirmi beş santimetre kalır ki yirmi beş ile yirmi aralarında asal değildir.
B şıkkına geliyorum. altmış birden otuz beşi çıkarttığımızda yirmi altı gelir ki yirmi ile yine aralarında asal değildir, çift sayılardır. altmış beşten otuz beşi çıkarttığımızda otuz kalır. Yine yirmi ile aralarında asal değildir, çift sayılardır. O halde cevabımız D şıkkı olacaktır. Hemen bakalım. altmış sekizden otuz beşi çıkarttığımızda otuz üç santimetre kalır ki otuz üç ve yirmi aralarında asal iki sayıdır arkadaşlar. Çarpanlarını inceleyecek olursanız bir kere otuz üç, üç kere on bir vardır. yirminin ise bir kere yirmi, iki kere on, dört kere beş çarpanlarını görebiliriz ki bir dışında ortak bölen içermiyorlar. Cevabımız D şıkkıdır. Yedinci sorumuz, bir dükkanda eşit uzunluktaki iki rafa lastik ve jantlar aşağıdaki gibi aralarında boşluk bırakılmadan dizilmiştir. Bu raflara dizilen lastiklerin her birinin çapı doksan santimetre, jantların her birinin çapı altmış santimetredir. Rafların uzunluğu on metreden az olduğuna göre bu raflara dizilmiş olan lastik sayısı ile jant sayısı arasındaki fark en çok kaçtır demiş. Arkadaşlar hem doksanın hem de altmışın katı olan bir raf uzunluğu arıyoruz. Hemen o halde doksan ve altmışın ekok değerlerini bulalım. Bakın her ikisinin de sonunda sıfır var. Doğrudan ona bölüyorum. dokuza altı geldi. üçe bölünürler. üçe iki geldi. Devam ediyorum. Tekrar üçe bölüyorum. bir, ikiye bölüyorum. Burası da bir geldi. Ekok dediğimiz değer hepsinin çarpımıydı. on kere üç otuz, otuz kere üç doksan, doksanla da iki çarptığımızda yüz seksen santimetrelik değerimizi elde edebiliyoruz ekok olarak. Peki on metreden az olmasını istiyorum. Yani yüz seksenin on metreden, ki on metre dediğimiz arkadaşlar iki sıfır attığımızda bin santimetre yapar. yüz seksenin bin santimetreden küçük katını arıyorum. Hemen bunu beş ile çarptığımızda arkadaşlar bakın dokuz yüz santimetre olduğunu görebilirsiniz. altı ile çarptığımızda yani bin yüz seksen daha eklediğimizde bin seksen santimetre olduğunu görürsünüz ki bin sekseni alamayız çünkü binden büyük bir değerdir. O halde bizim rafımızın uzunluğu dokuz yüz santimetre olacaktır. Peki dokuz yüz santimetrede kaç tane lastik olacaktır? dokuz yüzü doksana böldüğümüzde on tane lastik, dokuz yüzü altmışa böldüğümüzde ise on beş tane jant olacaktır. Aradaki farkımız en fazla o zaman arkadaşlar beş tanedir. Cevabımız B şıkkıdır. Sekizinci sorumuz, aralarında asallığın tanımı verilmiş. Aşağıda dokuz eş kareden oluşan bir tablo verilmiştir. Bu tablodaki sarı renkli karelere birer doğal sayı yazıldıktan sonra mavi renkli karelerin her birine kendisiyle ortak kenarı olan sarı renkli karelerde yazan doğal sayılar ile aralarında asal ve iki tane asal çarpanı olan en küçük doğal sayı, kırmızı renkli kare ise mavi renkli karelere yazan doğal sayıların toplamı yazılacaktır.
Buna göre sarı renkli karelere yukarıdaki sayıların yazılması durumunda kırmızı renkli kareye yazılması gereken doğal sayı kaçtır demiş. Arkadaşlar geçen sene yayınlanmıştı diye hatırlıyorum. Buna benzer bir örnek soru. İncelediğimizde otuz iki ve kırk beş bunların asal çarpanlarına ayrılmış hallerini bir yazalım. otuz iki ikinin beşinci kuvvetidir. kırk beş üçün karesi çarpı beştir. doksan bir yedi kere on üç, altmış altı dediğimiz ise iki çarpı üç çarpı on birdir. Şimdi mavi renklere bunlarla temas eden sarı renkli karelerde yazan doğal sayılarıyla aralarında asal ve iki tane asal çarpanı bulunan sayıları arayacağız. Şimdi baktığımızda şuradan başlayalım arkadaşlar. Bakın ikiyi yazamıyorum, üçü beşi yazamıyorum. O halde yazabileceğim en küçük asal çarpanım yedidir. Bir sonraki asal çarpanım ise on birdir. Bu durumda yedi kere on birden buraya yazacağımız sayı en az yetmiş yedidir. Yan tarafı inceliyorum, sağ tarafı üç, beş, yedi, on üç asalları temas halinde. O halde temas etmeyen en küçük asalım ikidir. Temas etmeyen bir diğer asalımsa on birdir. Bunları çarptığımızda elde ettiğimiz değer yirmi iki olacaktır. Hemen onu da alıyorum buraya. Alt taraf için incelediğimizde arkadaşlar iki, üç, bakın beş yok. yedi var, on bir var, on üç var. Bir diğer asalımız o halde on yedidir. beş kere on yediden seksen beş değerini elde ediyorum. Son olarak şurayı yazalım. iki, üç çarpanlarımız var. Yine beş çarpanıyla başlıyorum ve yedi çarpanım yok. Yine yediyi ekliyorum. Yazabildiğimiz sayı beş kere yediden otuz beş geldi. Arkadaşlar kırmızı dediğimiz bunların toplamıydı. Hepsini topluyorum. yedi, iki daha dokuz, beş daha on dört, beş daha on dokuz. Bir halde sekiz, on, on sekiz, yirmi bir oldu. O halde kırmızı kutuya yazacağımız değer iki yüz on dokuzdur. Cevabımız A şıkkıdır. Dokuzuncu sorumuz, bir şekerleme fabrikasında aşağıda verilen şeker, çikolata ve lokumlar üretilmektedir. Üretilen bu şekerlemeler arasından rastgele olarak seçilen beş tanesi aşağıdaki gibi paketlenerek satılmaktadır. Bu paketlerin her birinin etiket numarası ve satış fiyatı içerisindeki şekerlemelerin çeşidine göre hesaplanmaktadır. Bu paketlerin içerisindeki şekerlemelerin ürün kodları çarpılarak etiket numarası, birim fiyatları toplanarak ise satış fiyatı hesaplanmaktadır. Aşağıda bu hesaplamada kullanılan ürün kodları ve birim fiyatları verilmiştir. Örneğin içerisinde bu şeker ve çikolatalardan ikişer tane, lokumdan ise bir tane bulunan yukarıdaki paketin etiket numarası iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç çarpı beş eşittir yüz seksen ve satış fiyatı bir artı bir artı üç artı üç artı ikiden on liradır demiş. Arkadaşlar nereden bulduk? Bakın iki tane şeker olduğu için ürün kodumuz iki idi. iki ile ikiyi çarptık.
iki tane çikolata olduğu için hemen iki tane üçü yan yana çarptık. Bir tane lokum olduğu için bir tane beşi çarptık. Fiyatlarımızsa yine iki tane şeker olduğu için iki tane biri, iki tane çikolatadan iki tane üçü, bir tane lokumdan dolayı iki liraya eklediğimizde on lira geldi. Buna göre etiket numaraları iki yüz yetmiş ve üç yüz olan iki paketin satış fiyatlarının toplamı ne kadardır demiş. Hemen iki yüz yetmişi inceleyelim. Arkadaşlar iki yüz yetmiş dediğimiz bakın yirmi yedi çarpı on diye ayıracak olursak hemen yirmi yediyi üç üzeri üç, onu da iki çarpı beş diye hemen asallarını ayırmış olabiliriz. Bunların da üstleri birdir. Ne anlama gelecektir arkadaşlar bu? iki. Ürün kodu iki olan şeker. Bir tane şeker. Daha sonra ürün kodu üç olan çikolata üç tane çikolata. Ürün kodu beş olan lokum bir tane de lokum olduğu anlamına gelecektir üstlerimize göre. Buna göre satış fiyatlarımız şeker bir liraydı. bir kere bir, bir lira. Artı diyoruz arkadaşlar üç tane çikolata. Her biri üç liraydı. üç kere üçten dokuz lira. Bir tane lokum arkadaşlar iki liraydı. Hemen iki lira diyorum. Buna göre birinci paketimizin fiyatı toplam olarak on iki lira geldi. Hemen ikinci paketime geçiyorum. üç yüz lirayı üç çarpı yüz diye ayıracak olursak yüz dediğimiz onun karesidir. Hemen onun karesini de ikinin karesi çarpı beşin karesi diye düşünüyorum. ikinin karesi çarpı üç çarpı beşin karesi diye bunu çarpanlarına ayırmış oluyorum. Yine üstlerime bakacak olursak iki tane şeker geldi. Bir tane arkadaşlar çikolata geldi. iki tane lokum geldi. Bunların fiyatları şeker bir liraydı. iki tanesi iki lira geldi. Çikolata üç liraydı arkadaşlar. Bir tanesi üç lira. Lokum iki liraydı. iki tanesi dört lira oldu. Toplam değerimiz ise on bir lira geldi arkadaşlar. Bunların toplamını istiyordu. Yani birinci paket on iki, ikinci paket on bir lira topladığımızda yirmi üç liralık bir fiyat elde ediyoruz. Cevabımız C şıkkıdır. onuncu ve son sorumuz arkadaşlar Aralık ayında yayınlanmış olan on tane sorunun çözümünü bitirmiş olacağız. Aşağıda bir teknoloji mağazasında satılan iki farklı marka cep telefonunun Ekim ayı boyunca geçerli olan maliyet ve satış fiyatları verilmiştir. Bu mağazanın Ekim ayı boyunca A marka cep telefonlarının satışından elde ettiği toplam kar, B marka cep telefonlarının satışından elde ettiği toplam kâra eşit olmuştur. Buna göre bu mağazada Ekim ayı boyunca satılan A ve B marka cep telefonlarının toplam sayısı en az kaçtır demiş. Arkadaşlar kar dediğimiz satıştan maliyetin çıkartılmasıyla bulunur. Hemen şöyle kar diyelim. altı binden dört bin sekiz yüzü çıkarttığımızda bin iki yüz lira. A marka cep telefonundan altı bin yedi yüzden beş bin iki yüzü çıkarttığımızda bin beş yüz lira B marka cep telefonundan kar elde ettik.
Peki ne diyordu? Karlarımız, toplam karlarımız eşit olacak. Yani hem bin iki yüzün hem de bin beş yüzün bu sefer ortak katını arıyoruz. Hemen yüze bölelim arkadaşlar. on ikiye on beş geldi. üçe bölüyorum dört, beş. Aralarında asal olduğu için dörde böldüm bir, beşe böldüm bir. Çarpıyoruz arkadaşlar hepsini. Ekok değerimiz hepsinin çarpımıydı. beş kere dört yirmi, üç ile çarpıyorum altmış, yüz ile çarpıyorum. altı bin lira geldi bizim ekok değerimiz. altı bin lira için A markadan arkadaşlar bakın bir taneden bin iki yüz lira kar yapıyordum. Hemen geliyorum altı bini bin iki yüze bölüyorum. beş tane A marka satmışım. Hemen altı bin lirayı bin beş yüze bölüyorum. dört tane B marka ürün satmışım. Satışların toplamını istiyor arkadaşlar. dört, beş daha dokuz tane ürün satışında bulunmuşuzdur o halde. Cevabımız C şıkkıdır. Arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlanmış olan Aralık ayı örnek sorularının çözümlerini yapmış olduk. Umarım faydalı olmuştur. İyi çalışmalar, kolay gelsin.